19 Mayıs.
Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven mesajında şu sözlere yer verdi.
19 Mayıs 1919 tarihinin Türkiye Cumhuriyeti açısından önemli bir yeri vardır. Büyük fedakarlıklar gösteren Türk milleti esareti reddedip canını ortaya koyarak bağımsızlığını ilan etmiştir. İstiklal mücadelemizin sembolü olan 19 Mayıs'ın Gençlik ve Spor Bayramı olarak ilan edilmesi geleceğimizin teminatı olan gençlere verilen önemin bir göstergesidir. Gençlerimizin de istiklal ve istikbalimize gerektiğinde canları pahasına sahip çıkacaklarına yürekten inanıyorum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını, kahraman şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla anıyor, geleceğimizin güvencesi olan gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.